Öncelikle bugün Antalya Büyükşehir Belediyesi itfaiye çalışanlarımla beraber iki bin yirmi üçü kapattık. iki bin yirmi dört yılına hep birlikte Antalya Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekibimizle beraber girdik. Burada bütün amacımız Gazipaşa'dan Kaş'a kadar görevi başında altı yüz seksen dört itfaiye personelimiz, zabıtamız ayrı yerde, otobüslerimiz nöbetçi yedi yirmi dört olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Öncelikle Yüce Türk milletinin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılın ülkemize, Antalya'mıza sağlık, mutluluk, huzur ve barış dolu güzel günler getirmesini diliyorum. iki bin yirmi üç yılında yaşanılan olumsuzlukların yaşanmamasını, şiddetin olmamasını, terörün olmamasını diliyorum. Bu yeni yılda inşallah gençlerimizin geleceğe umutla baktığı, kadınlarımızın yüzünün güldüğü, bütün vatandaşlarımızın huzurlu ve mutlu olduğu, şiddetin olmadığı çok güzel, mutlu, huzurlu, başarılı bir yıl olmasını diliyorum ve bütün vatandaşlarımızın yeni yılını kutluyorum. Kıymetli çalışma arkadaşlarım, öncelikle yeni yılınızı kutluyorum. Sizlere ve ailenize huzurlu, mutlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Anlaşıldı başkanım. Tüm itfaiye personelleri adına yeni yılınızı kutlar, esenlikler dileriz. Arz ederiz başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Sizler de burada görevi başındasınız. Bütün vatandaşlarımızın huzurlu ve mutlu olması için çalışıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Yeni yılımız kutlu olsun.